Arkadaşlar merhaba, ben Evrim Hoca. Sizlerle Milli Edebiyat dönemiyle başlayacağız. Milli Edebiyat dönemi bin dokuz yüz on bir yılında Genç Kalemler Dergisi etrafında başlayan ve bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanıyla yerini Cumhuriyet dönemine bırakan bir edebi dönemdir. Milli Edebiyat döneminde dört önemli düşünce sistemi gelişmiştir. Osmanlıcılık, İslamcılık, Batıcılık ve Türkçülük. Bu dönemde en etkili olan görüş ise Türkçülüktür. Milli Edebiyat dönemini asıl başlatan olay Genç Kalemler Dergisi'nin çıkarılmasıdır. Genç Kalemler Dergisi bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te Ömer Seyfettin ve Ali Canip Yöntem tarafından çıkarılmıştır. Dergiye daha sonradan Ziya Gökalp de dahil olmuştur. Genç Kalemler Dergisi Yeni Lisan adlı bir makale yayınlayıp bu makalede amaçlarının yazı diliyle konuşma dili arasındaki ikiliyi ortadan kaldırmak olduğunu belirtirler. Yeni Lisan makalesindeki diğer görüşler şöyledir. Dile yerleşmiş, Türk, Türkçeleşerek halkın konuşma diline kadar inmiş, Arapça ve Farsça kelimeler dışındaki tüm kelimeler atılmalıdır. Konuşmada İstanbul ağzı esas alınmalıdır. Dil ve edebiyat Doğu ve Batı taklitçiliğinden kaçınmalıdır. Bunlar Yeni Lisan'ın en önemli kararlarıdır. Milli Edebiyat döneminin önemli dergileri şunlardır. Çocuk Bahçesi, Türk Derneği, Türk Yurdu, Halka Doğru, Türk Sözü, Yeni Mecmua ve Dergah'tır. Milli Edebiyat döneminin genel özelliklerine bakacak olursak, sanatçılar milli kültürden beslenmişlerdir. Batı'yı taklit etme fikrine karşı çıkmışlardır. Gözlem onlar için çok önemlidir ve bu dönemde realist eserler verilmeye başlanmıştır. Şiirde nazım birimi olarak dörtlük kullanmışlar, hece ölçüsünü genel olarak kullanma kararı almışlardır. Aynı zamanda Milli Edebiyat döneminde artık Anadolu ve Anadolu insanı anlatılmıştır. Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati'de anlatılan İstanbul kavramı bırakılmış, artık Anadolu'ya açılmıştır. Milli Edebiyat döneminin temsilcileri şunlardır. Birazdan bu isimleri tek tek inceleyeceğiz. İlk ismimiz Ömer Seyfettin. Ömer Seyfettin, Maupassant yani olay tarzı hikayenin en önemli temsilcisidir. Hatta biz onun için Türk hikayeciliğinin babası diyebiliriz. Yeni Lisan adlı makalesinde Servet-i Fünun edebiyatının ağır diline karşı sade bir dili savunmuştur.
Hikayelerini yazarken çocukluk, askerlik anılarından, tarihten ve efsanelerden yararlanmıştır. Ant, Falaka, Kaşağı hikayelerinde çocukluk anılarından söz etmiştir. Başını Vermeyen Şehit, Pembe İncili Kaftan hikayelerinde ise tarihi bir konuyu anlatır. Kızıl Elma Neresi adlı hikayesi Türk idealinin sembolleştirildiği bir eserdir. Beyaz Lale, Bomba hikayelerinde Balkan Savaşı'nın acılarını dile getirir. Efruz Bey adlı eserinde ise yanlış batılılaşma üzerinde durmuştur. Ömer Seyfettin'in hikayeleri genellikle beklenmeyen bir sonla biter. Yeni ismimiz Ziya Gökalp. Ziya Gökalp, Türkçülüğün Esasları adlı eserinde Türkçülüğü sistemleştirmiştir. Türkiye'de toplum bilim yani sosyolog, şiir, siyaset alanlarında en önemli tarihi kişiliklerden biri olarak kabul edilir. Mustafa Kemal Atatürk'ün bedenimin babası Ali Rıza Efendi, hislerimin babası Namık Kemal, fikirlerimin babası ise Ziya Gökalp'tir demesi buna en iyi örnektir. Ziya Gökalp genel olarak Türk mitolojisinden etkilenmiş bir isimdir. Şiirlerinde Kızıl Elma, Altın Işık gibi temaları işlemesi mitolojiden ne çok etkilendiğini bize gösterir. Diğer önemli ismimiz Ali Canip Yöntem'dir. Ali Canip Yöntem, edebiyata Fecr-i Ati topluluğunda başlayıp aşk ve tabiat konularını işlemiştir. Daha sonra Genç Kalemler dergisinde baş makale yazarlığı yaparak milli edebiyata öncülük etmiştir. Servet-i Fünun sanatçısı Cenab Şahabettin ile tartışmalara girişmiş ve bunları Milli Edebiyat Meselesi ve Cenap Bey'le Münakaşalarım adlı eseriyle kitaplaştırmıştır. Yeni ismimiz Mehmet Emin Yurdakul. Ben bir Türk'üm, dinim, cinsim uludur diyerek başladığı Cenge Giderken şiiri büyük ilgi toplamıştır. Orduya destek vermek amacıyla Ordunun, Desta- Ordunun Destanı adlı bir şiir kaleme almış ve bundan sonra milli şair unvanını kazanmıştır. Mehmet Emin Yurdakul, şairin sorumluluklarını ise "Unutma ki şairleri haykırmayan bir millet, sevenleri toprak olmuş öksüz bir çocuk gibidir" diyerek dile getirmiştir. Türk Sazı, Ey Türk Uyan, Turan'a Doğru, Tan Sesleri, Zafer Yolunda onun en önemli şiirleridir.
Bir diğer ismimiz Yusuf Akçura. Yusuf Akçura, Üç Tarzı Siyaset başlıklı yazısı ile Türkçülük akımının manifestosunu yazmıştır. Türk Tarih Kurumu'nun kurucu üyelerinden de olan Akçura'nın düşünceleri Ziya Gökalp'in gölgesinde kalmıştır. Fakat bizler için üç tarzı siyaset makalesi çok önemlidir. Mehmet Fuat Köprülü. Türkçülük akımının etkisiyle Türk tarihinin ilk dönemlerine kadar inmiş ve ilk Türk topluluklarının tarih ve edebiyatlarını incelemiştir. bin beş yüzünü aşkın kitap ve makale yazmıştır. Bu yüzden bizim için ilk edebiyat tarihçisi olması bakımından çok önemlidir. Türk edebiyatını sınıflandıran kişi olarak kabul edilir ve inceleme eserlerinde Türk edebiyatında ilk mutasavvıflar, Türk edebiyatı tarihi, Türk saz antolojisi olmak üzere çok önemli sınıflandırmalara sahip bir yazardır. Hamdullah Suphi Tanrıöver. Hamdullah Suphi Tanrıöver, Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında mecliste yaptığı coşkulu konuşmalar nedeniyle Milli Hatip olarak tanınmıştır. Aynı zamanda İstiklal Marşı'nı meclis kürsüsünde ilk okuyan kişi de Hamdullah Suphi Tanrıöver'dir. Söylevlerini Dağ Yolu adlı eserinde toplamış, makalesi ise Güne Bakan'dır. Rıza Tevfik Bölükbaşı. Rıza Tevfik Bölükbaşı şiir, felsefe, Türk, folklor ve sanat ile Türk sanatı ile yakından ilgilenmiş, ancak felsefeye olan ilgisinden dolayı Filosof Rıza unvanını almıştır. Bir tane şiir vardır, Serab-ı Ömür olarak bunu da bilmeniz gerekmektedir. Refik Halit Karay. Refik Halit Karay çok önemli bir isimdir arkadaşlar. Roman ve hikaye de yazmış. Birçok alanda eser vermiş bir isim olmasına rağmen mizah yazılarıyla ünlenmiştir. Bu yazılarını Kirpi takma adıyla yazmıştır. Siyasi tavrı nedeniyle İttihat ve Terakki tarafından Anadolu'ya sürgüne gönderilmiş ve bu da, burada Memleket Hikayeleri adlı önemli eserini kaleme almıştır. Daha sonra Aydede adlı mizahi dergide Kurtuluş Savaşı aleyhine yazılar kaleme aldığı için Halep ve Beyrut'a sürgüne gönderilmiş, on beş yıl buralarda kalmış ve burada da önemli eseri Gurbet Hikayelerini kaleme almıştır. Türkçeyi kullanmada oldukça başarılı bir isimdir. Sanatçı, önemli romanlarından olan İstanbul'un İç Yüzü adlı eserinde Meşrutiyet döneminde zenginleşen insanları anlatmıştır.
Çete romanında Türk çetecilerin Fransızlarla olan mücadelelerini ele almıştır. Yezid'in Kızı adlı romanında Güneydoğu Anadolu'da yaşayan Yezidilerin hayatını anlatmıştır. Sürgünde Yüzbaşı Hilmi Efendi'ye atılan bir iftira yüzünden Hilmi Efendi'nin Beyrut'a sürülüşü ve orada yaşadığı sıkıntıları anlatılmıştır. Bugünün Saraylısı'nda ise kendi halinde olan bir aileye katılan, sonradan görme bir akraba kızının ailenin değerlerini alt üst etmesini konu edinmiştir. Aynı zamanda mizahi yazılarını Kirpi'nin Dedikleri adlı eserde toplamıştır. Bir diğer çok önemli ismimiz Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun eserlerinde güçlü bir teknik görülür. İyi bir gözlemcidir. Bu yüzden realist eserler vermiştir. Tanzimat'tan başlayıp Cumhuriyet'e kadar uzanan sürede kuşakların geçirdiği sosyal değişimleri, yer yer olumsuzlukları bize eserlerinde anlatmıştır. İlk romanı Kiralık Konak'ta üç ayrı kuşağın yaşadığı değişim ve çatışmayı işlemiştir. Dede, kızı ve torunlarıyla olan iletişimi bu eserde sıkça görebilirsiniz. Hep o şarkıda ikinci. Abdülaziz dönemini anlatır. Nur Baba'da Bektaşi Tekkesi'ndeki olumsuz durumları anlatmıştır. Hüküm Gecesi'nde ikinci Meşrutiyet yıllarını konu edinmiştir. Sodom ve Gomor'da işgal altındaki İstanbul'da yaşanan ahlaki çöküntüyü ve milli bilinci yakalayan insanları anlatmıştır. Yaban'da ise Kurtuluş Savaşı'nı ve bu yıllarda halk aydın çatışmasını işler ve Ahmet Celal karakteri bizim için çok önemlidir. Ve Yakup Kadri genel olarak hem aydını hem de köylüyü karşılıklı suçladığı ve yer yer bir eserdir arkadaşlar. Ankara adlı eserinde ise Cumhuriyet'in ilk on yılını anlatmıştır. Panorama'da ise bin dokuz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz elli iki yılları arasında yaşanan gelişmeleri anlatmış ve Panorama bir, Panorama iki olarak bunları ciltleştirmiştir. Mensur şiirleri de vardır. Erenlerin Bağından, Okun Ucundan, tiyatro olarak da Nirvana ve Sağanak bizler için önemlidir. Halide Edip Adıvar. Halide Edip Adıvar dönem dönem değişen bir edebi görüşe sahiptir. Teknik açıdan kusurlar vardır eserlerinde. Aşk konusunu işlediği Seviye Talip, Handan, Kalp Ağrısı gibi romanlarda kadın psikolojisine sıkça yer vermiştir. Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Zeyno'nun Oğlu gibi eserlerde İstiklal Savaşı ve Anadolu'da yaşayan insanları anlatmıştır.
Sinekli Bakkal, Yol Palas Cinayeti ve Tatarcık romanları ise sosyal konulara değindiği romanlardır. Bunun yanı sıra Yeni Turan, Tatarcık, Kalp Ağrısı ve Mev'ud Hüküm olmak üzere önemli romanları da vardır. Anılarında Mor Salkımlı Ev kendi hayatından işte otuz altı yaşına kadar olan e, hayatını, hayal kırıklıklarını anlattığı bir eserdir. Türk'ün Ateşli İmtihanı da Kurtuluş Savaşı dönemlerini anlattığı anılarıdır. Tiyatroları ise Kenan Çobanları, Maske ve Ruh'tur. Bir diğer önemli ismimiz Reşat Nuri Güntekin. Reşat Nuri Güntekin'in eserlerinde kahramanlar genel olarak tek yönlüdür. Bazı eserlerinde Genç Cumhuriyet'in toplumsal ideallerini işlemiştir. Çalı Kuşu romanında, ki Çalı Kuşu aslında İstanbul Kızı adıyla kaleme alınmış bir piyestir. Fakat oynanma ihtimali olmadığı için dönemin şartları sebebiyle daha sonradan Çalı Kuşu adıyla romanlaştırmış olduğu bir eserdir. Ve Çalı Kuşu romanında Anadolu'daki sosyal hayatı ve bu dönemde yaşanan olumsuzlukları bir öğretmenin gözüyle anlatmıştır. Yaprak Dökümü romanında eğlence hayatına düşkün, gençlerin sebep olduğu ve parçalanan aileler anlatılmıştır. Acımak romanı disiplinli, hoşgörüsüz bir öğretmen olan Mürşit Efendi ve kızı Zehra'nın yaşadıklarını anlatmıştır. Miskinler Tekkesi'nde dilencilerin dünyasını ve cahil hocalara işlemiştir. Yeşil Gece'de babası tarafından medreseye gönderilen fakat burada inandığı değerleri kaybeden Şahin'in Şahin anlatılmaktadır. Yazar müfettişlik görevi sebebiyle Anadolu'yu sıkça gezmiş ve buradaki gözlemlerini Anadolu Notları adlı gezi yazısında toplamıştır. Ki daha önce üniversite sınavında Anadolu Notları soru olarak gelmiştir arkadaşlar. Bir diğer önemli ismimiz Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Sanat hayatına Servet-i Fünun ile başlamış fakat daha sonra Çağlayanlar eseriyle milli edebiyata yönelmiş bir isimdir. Haristan ve Gülistan Servet-i Fünun özelliklerini taşımaktadır. Yani ağır bir dile sahiptir. Çağlayanlar ise daha sade bir dille kaleme alınmıştır. Romanı ise Gönül Hanım'dır. Ebubekir Hazım Tepeyran. Ebubekir Hazım Tepeyran'ın bizim için önemi şu ki bir romanı var e, ve bu romanın önemi şu. Nabizade Nazım'ın Karabibik romanından sonra köyü ve köylüyü anlatan ikinci eser olması bakımından bizim için önemlidir arkadaşlar.
Mithat Cemal Kuntay. Mithat Cemal Kuntay'ın üç İstanbul, üç İstanbul adlı romanı önemlidir. Bu romanda ikinci. Abdülhamit, ikinci Meşrutiyet ve Mütareke yıllarını canlı kesitlerle anlattığı için, bu dönem bu dönemi çok güzel yansıttığı için bizim için önemlidir arkadaşlar. Bir diğer ismimiz Halide Nusret Zorlutuna'dır. Halide Nusret Zorlutuna Git Bahar adlı şiiriyle tanınır. Töre ve Ayşe dergilerini kurmuştur. Hatta kadın yazarların annesi olarak anılmıştır. Cumhuriyet dönemi romancılarından olan Emine Işınsu'nun ve yine Cumhuriyet dönemi yazarlarından olan annesidir. Romancı Emine Işınsu'nun annesidir, düzeltiyorum pardon. Pınar Kür'ün ise teyzesidir. Milli Edebiyat döneminde şiirde farklı arayışlar da gerçekleşmiştir. Bunlardan ilki Nailik, diğeri ise Nev-Yunaniliktir. Nailik anlayışını benimseyenlerde şöyle bir düşünce vardır. on üçüncü asrın en önemli isimleri olan Mevlana ve Yunus Emre'nin şiirlerindeki samimi ve lirik ifadeyi kendi ifadelerinde de kullanabilmek ve bunu yansıtabilmektir. Buna e, Şahabettin Süleyman ve Halit Fahri Ozansoy daha çok bu akımdan etkilenmiş. Fakat çok e, kısa sürmüş, yani daha da fazla kişiyi etrafında toplayamamış bir şiir arayışıdır arkadaşlar bu. Bir diğer şiir görüşümüz dediğimiz gibi Nev-Yunanilik. Bu edebi eğilimde eski Yunan edebiyatını örnek alma görüşü vardır. Yakup Kadri ve Yahya Kemal bir e, birkaç şiirlerinde bu akımdan etkilenmiş e, fakat daha sonra devam ettirmemişlerdir. Bu yüzden de tek temsilcisi olarak Salih Zeki Aktay'ı verebiliriz. Bu dönemde temsilcilerimiz bir de bizim beş hececilerdi. Beş hececileri şöyle kodluyorum aslına bakarsanız ben. Fehoy diye Faruk Nafiz Çamlıbel, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy, Orhan Seyfi Orhon ve Yusuf Ziya Ortaç'ın oluşturduğu bir gruptur arkadaşlar bunlar. Ve beş hececiler genel olarak yurt sevgisi, kahramanlık, yiğitlik ve Anadolu coğrafyasını işlemek istemişlerdir şiirlerinde. Ve aynı zamanda beş kişiden oluşup e, aruzu bırakıp heceye geçtikleri için de beş hececiler olarak anılmışlardır. Genel olarak dörtlük kullanmışlar, hece ölçüsünün her türlü biçimini denemişlerdir. Bunlardan ilk ve en önemli isim Faruk Nafiz Çamlıbel'dir. Faruk Nafiz Çamlıbel, Çam Deviren ve Deli Ozan takma adlarını mizahi şiirlerinde kullanmıştır. Sanat şiiri beş hececilerin bildirisi niteliğindedir.
Aynı zamanda Faruk Nafiz Çamlıbel, öğrencisi Behçet Kemal Çağlar'la birlikte onuncu Yıl Marşı'nı yazmıştır. Faruk Nafiz Çamlıbel'in şiirleri ve tiyatroları daha önce sorulmuştur arkadaşlar. Şiirleri şöyle: Çoban Çeşmesi, Dinle Neyden, Gönülden Gönüle, Han Duvarları, Zindan Duvarları ve Şarkın Sultanları'dır. Tiyatroları ise bizim için önemlidir. Canavar, Akın, Özyurt ve Yayla Kartalı. Bir diğer ismimiz Enis Behiç Koryürek'tir. Enis Behiç Koryürek coşkulu ve destansı şiirleriyle ünlenmiştir. Şiirlerini Varidat-ı Süleyman adlı kitabında toplamıştır. Enis Behiç şiirlerini Çelikçi Süleyman Efendi adlı bir Mevlevi ruhundan ilham alarak yazdığını belirtmiştir. Ve Varidat-ı Süleyman böyle bir eserdir arkadaşlar. Miras, Güneşin Ölümü diğer önemli şiirleridir. Beşhececilerden üçüncü önemli ismimiz Halit Fahri Ozansoy'dur. Şiir hayatına Aruz'la başlayan sanatçı, Aruz'a Veda şiiriyle heceye yönelmiştir. Şiirlerinde melankolik bir hava vardır. Rüya, Cenk Duyguları, Efsaneler Zakkum bizler için önemli şiirlerdir. Romanları ise Sulara Giden Köprü, Aşıklar Yolunun Yolcuları önemlidir. Tiyatrolarında Baykuş, Aruz'la yazılan bir piyestir. Aynı zamanda sanat çevresinden olan arkadaşlarıyla olan anılarını Edebiyatçılar Geçiyor adlı eserde toplamıştır. Dördüncü ismimiz Orhan Seyfi Orhon'dur. Orhan Seyfi Orhon, Türkçeyi en iyi kullanan şairlerden biri kabul edilir. Çınaraltı dergisini çıkartmıştır. Şiirleri masalsı bir hava taşır. Hatta Peri Kızı ile Çoban hikayesi buna iyi bir örnektir. Fırtına ve Kar, O Beyaz Bir Kuştu diğer önemli şiirleridir. Romanları ise, romanı ise Çocuk Adam'dır. Beş hececilerin beşinci ismi Yusuf Ziya Ortaç. Mizahi yönü kuvvetli olan bir yazardır. Akbaba adlı mizah dergisini çıkartmıştır. Akından Akına, Aşıklar Yolu, Yanardağ bizim için önemli şiirlerdir. Bunun yanı sıra Kürkçü Dükkanı ve Şeker Osman adlı iki romana da sahiptir. Tiyatrolarında Kördüğüm ve Binnaz vardır. Binnaz, hece ölçüsüyle yazılan manzum bir piyestir. Bir de Göz Ucuyla Avrupa adını verdiği bir gezi yazısı vardır. Bu dönemde tiyatroda da önemli gelişmeler olmuştur.
Darülbedai Osmani kurulmuştur bin dokuz yüz on dört yılında. Yani bugünkü adıyla İstanbul Şehir Tiyatroları kurulmuştur. Bu kurumun amacı yerli tiyatroların yazılmasına olanak sağlamaktır. Bu dönemde iki önemli tiyatrocumuz vardır. Bunlardan ilki İbnür Refik Ahmet Nuri sekizincidir. Aynı zamanda Darülbedai'nin, e, Darülbedai Osmani'nin kurucu üyeleri arasındadır. Mizahi yoluyla eğitsel bir kimlik kazanmasını sağlamıştır tiyatronun ve bunun için çaba göstermiştir. Önemli eserleri Hisse-i Şaiya, Yegane Odalık ve Sekizincidir. İkinci önemli ismimiz Musahipzade Celal'dir. Musahipzade Celal'in bizim için önemi Türk tiyatrosunun ulusal bir kimlik kazanmasında rol oynamasıdır. Önemli bir rol oynamasıdır. Ve önemli oyunları şunlardır. Fermanlı Deli Hazretleri, Avranos Kadısı, Bir Kavuk Devrildi ve Köprülüler.